Mersin'in hangi semtine veya mahallesine kendinize ait hissediyorsunuz?
Doğduğum, büyüdüğüm yer Çarşı Yeni Mahalle. Orada daha ait hissediyorum oraya kendimi.
40 senedir burada yaşıyorum. Yenişehir daha düzgün bir semt olduğu için.
Akkent, Yenişehir.
Neden peki?
Sevdiğim bir yer.
Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorum. En güzel bölge orası. 1755 sokak bana ait.
Toroslar.
Pozcu.
Neden?
Daha eğitimli insanlar var.
Mersin'in hangi semtine veya mahallesine kendinizi ait hissediyorsunuz?
Alanya sokağına kendime ait hissediyorum. Çünkü istediğim her şeyi burada bulabiliyorum. Ve şu an oturuyoruz işte.
Pozcu daha iyi. 90'dan beri burada oturuyorum. O yüzden burada daha rahatım. Ama şu anki evim Mezitli'de ve rahat değilim.
Pozcu'ya ait hissediyorum. Hayatım burada geçti çünkü.
Yenişehir.
Şu anda TC'deyim ve orada kendimi rahat hissediyorum. Mesela bana burayı bedava verseler Pozcu'da oturmam. Gece ve gündüz çok kalabalık çünkü. Aşırı.